Nüfus sıralamasında Türkiye'nin on birinci büyük ilidir Mersin. Yüz ölçümü sıralamasında dokuzuncu büyük ilidir. Vergi tahsilatı ve tahakkuku sıralamasında altıncı büyük ilidir. Tarımsal gayri safi hasılada Türkiye'nin üçüncü büyük ilidir. Sebzesinin yüzde sekizini Mersinli çiftçiler, Torosların yiğit evlatları karşılamaktadır. İhracat sıralamasında Türkiye'nin yedinci büyük iliyiz. Bireysel başarı elde etmiş öğrencilerimiz, iş adamlarımız, sporcularımız ile övünürüz. Neredeyse iki buçuk milyon nüfusu olan Mersin'imizin Süper Lig'de bir futbol temsilcisi yok. Tarihi kulüplerinden Tarsus İdman Yurdu liglerden düştü. Silifke Belediyespor'umuz var. Üçüncü ligde mücadele ediyor. Başkanımız Sait Bey'e, yönetimdeki arkadaşlara bu vesileyle e, teşekkür ediyoruz. İkinci ligde son üç yıl üst üste şampiyon olmuş Mersin İdman Yurdu var. Maalesef yeterince ilgilenemedik. Hepimizin sorumluluğu tabii ki var.